Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ikea'da şu anda güzel bir mutfaktayım. Orayı göstereceğim size. Evet, şu köşeden başlayacağım. Buralara tabaklar yerleştirmişler. Şöyle bir düzenleyici kullanılmış. Bunlar çıkıyor ve istediğiniz boşluğa geçirebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı ama fiyatı burada yazmıyor. Şöyle bakacağım, tabaklar sallanıyor mu? Sallanmıyor. Gayet kullanışlı görünüyor. Burada şu şekilde bir mutfak bataryası kullanılmış. Fiyatı 1199 TL'ymiş. Evyenin fiyatı ise 1488 TL. Şöyle çift göz, hatta 1,5 gözlü. Bunlar yarım sayılıyor. Burada çöp kutuları kullanılmış. 80 liraymış fiyatı. Burada yine tencereler kullanılmış. Derin çekmeceler olduğu için burası bayağı bir şey alır. Hemen şu tezgahın üstündeki raya geçmek istiyorum. Fiyatı 59,99 TL'ymiş. 56 cm uzunluğunda paslanmaz çelik. Şu. Kancalar yine ayrı satılıyordur büyük ihtimalle ama şu an fiyatı yazmıyor burada. Makarna servisi 14,99, kepçe 14,99 TL diyor. Şu şekilde şurada ocak ve fırını yerleştirmişler davlumbazı üstünde. Ocağın altında yine bir çekmece kullanılmış. Fırın kapları vesaire konulmuş buraya. Şu kek kalıbı 119,90 TL. Bu kalıp ise 209 TL'ymiş. Yine burada böyle birkaç tane kutu yerleştirilmiş toplayıcı olsun diye. Büyük kutunun fiyatı 70 TL. Küçüklerin fiyatı 45 TL'ymiş. Tezgahın üstünde küçük bir tane kesme tahtası 38'e 27 santim 109 TL'ymiş. 45'e 28 santimetre 109 TL'ymiş. Şurada bir tane yemek servisliği diye geçiyor. 75 TL'ymiş. Şunun fiyatı çok güzelmiş ama şıkmış. Davlumbazın yanında şu şekilde bir tane raf kullanılmış. Raflı çerçeve. Fiyatı 700 TL. Üzerine saklama kapları bu şekilde kavanozlar ve baharatlıklar yerleştirilmiş.
Hemen yan tarafında ise şöyle bir buzdolabı koyulmuş. Şimdi buranın karşısına şöyle bir masa yerleştirilmiş. Oldukça kullanışlı gözüküyor. Önce üst tarafından başlayacağım. 53 liraymış. Bu çocuklar için kaydırmaz yüzeyliymiş. Şurada güzel kupalar var. 24 cc'lik 16 TL'ymiş. Şu standın fiyatı ise 109 TL'ymiş. Ahşap bir stand kullanılmış. Çok tatlı duruyor. Yine burada bu şekilde bir raf kullanılmış. Rafın fiyatı raflı çerçeve 520 TL diyor. Hemen masada tepsili mama sandalyesi 259 TL'ymiş. Bakalım. Şu şekilde küçük. Burada yine bir önlük var. Bu şekilde sandalyeler var. Fiyatı 499 TL. Sarkıt lambanın fiyatı 379 TL'ymiş. Burada saklama kapları var. 600 ml 18 TL. Kapaklı kare bambu saklama kabı 30 TL'ymiş. Bu gördüğünüz masanın fiyatı ise 2419 TL'ymiş. Burada yine bir raflı iskelet var. 1100 TL'ymiş. 5 raflı. Burada bu şekilde kapaklı saklama kapları, bambu saklama kapları, kavanozları kullanılmış. Ve yerde şu şekilde bir halı var. Bunun fiyatı yazmıyor. Şu kapıda, kapı arkasında şöyle bir askı kullanılmış. Onun fiyatına bakalım. 119 TL'ymiş. Önlük 95 lira. Duvar saatinin fiyatı ise 229 TL. Mutfak turumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.